Resûlullâh Efendimiz'i rüyada nasıl görebiliriz? Peygamber Efendimiz Hazretlerini rüyada görmek her Müslümanın özlemidir. Rüya aleminde Peygamber Efendimiz Hazretleri ile müşerref olmak özlenen rüyadır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Arzulanan rüyadır. Bir ömür boyu hasretle beklenen rüyadır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, beni rüyasında gören kişi hakikaten beni görmüştür. Şeyh Savi rahmetullahi aleyh, Virdü Dürrü Deyr kitabında buyurdu ki, Salavat-ı İbrahimiye'yi 1000 kere okumak, Peygamber Efendimiz Hazretlerini sallallahu aleyhi ve sellem rüyada görmeyi gerektirir. Okunuşu: Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Manası: Allah'ım, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e ve aline, Hazreti İbrahim'e ve aline rahmet ettiğin, mübarek kıldığın gibi rahmet eyle, mübarek kıl. Şeyh Adevi rahmetullahi aleyh Hazretleri, Şerhü Delailül Hayrat kitabında buyurdu ki, İmam Buhari rahmetullahi aleyh Hazretlerinin rivayet ettiği teşehhüdü, pazartesi gecesi veya cuma geceleri 1000 kere okumak, Peygamber Efendimiz Hazretlerini rüyada görmeyi gerektirir. İmam Buhari Hazretlerinin rivayet ettiği teşehhüd şudur. Okunuşu: Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibatu. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Manası: Her türlü kavli, bedeni ve mali ibadetler Allah'a mahsustur. Ey şan-ı yüce peygamber, selam, Allah'ın rahmetiyle bereketleri senin üzerine olsun. Ve selam bizlere ve Allah'ın salih kullarına olsun. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ve şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür. Buhari. Yusuf Nebhani. Resûlullâh sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i rüyada nasıl görürüz? 30 Eylül Mevlana Takvimi.